Ben ağlaya ağlaya çıktım sana varmaya, düştüm yollara, buldum seni araya araya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Kargo Simulator 2021 Türkiye ile beraberiz. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Actros'un sırtına bir 24 ton mu ne saman balyası taşıdık. Salladık sırtına. Bayağı da rotamız çok uzun. Ne zaman götürebilirsek dur bir yavaştan yolumuza çıkalım. Bir kilometreye de bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fethiye'den Iğdır'a gideceğiz. 2119 kilometrelik bir yolumuz var. 2009, 10, 2010, 2009, 2119 kilometrelik bir yolumuz var. Yavaştan yolumuza çıkalım. Şuradan şöyle bir çıkış var. 2119 kilometre yolu Allah bilir ne zaman götürürüz.
Düz devam edin.
Ceza yedik, afiyet olsun. Arkadaşlar videonun başındayken söyleyeyim, pardon sorayım. Videonun başında yeni bir animasyon yaptım. Şarkıyla birlikte. Onu sevdiniz mi? Yorumlara yazın bir güzel olmuşsa öyle devam edelim. Tekir'den Ben Ağlaya Ağlaya diye bir şarkı vardı az önce videonun başında. Böyle gerçek tırlar, kamyonlar vardı. Bu arada Fethiye'den çıkıyoruz. Fethiye'deki arkadaşlara selam olsun. Eğer varsa seven sayan. 2095 kilometre kaldı. Videoda başladık. İnşallah videoda bitiririz arkadaşlar. Ben bunu dün aldım. Bu yükü.
Düz devam edin.
Normalde kısa olsaydı bir yola çıkacaktım. Bir yavaştan yola çıkayım dedim.
Videonun da öteki taraflarına da işte onda da videoda da yolda başlarız dedim. Ama sonradan yine geri vazgeçtim. Baktım kilometre çok uzun. Videoda başlayalım dedim. Hatta burada bir yerdeydim. Böyle tam gittim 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 gittim. Hatta az daha ilerideydim. Bu arada bayağı dik rampalar var. Gittim gittim gittim. En sonunda işte gene geri vazgeçtim, döndüm. Fethiye'ye döndüm gene geri. Abi bu kadar güzel rampalı yollar var dedim. Eğer o rampalı yollar olmasaydı devam edecektim ama böyle rampalı yollar da bulunca döndüm gene geri, sizle beraber çıkalım dedim o rampalı yolları. Zaten yaklaştık o rampalı yolları da. Şu an çıkıyoruz. Araba yemedi. 24 ton yükü var ya. <clears throat> Bunu bugün paylaşırım arkadaşlar. Bugün öğleden sonra fizik tedavim var. Biliyorsunuz. Ya öğlenden sonra paylaşırım ya şimdi internet bulabilirsem şimdi paylaşırım. Yani bunu ne zaman paylaşacağım belli değil ama bugün paylaşacağım. Bakın bugün paylaşacağım kesin ama saatini bilmiyorum. Mercedes zorlandı ya. Hadi oğlum sen çıkarsın. Sen Mercedes'sin. Sen Actros'sun. Hadi. Burada biraz yavaşlamak zorundayım çünkü keskin viraj.
Videonun sonuna da o Hilmi abimin müzikleriyle koydum. Ve aslanlar işte ekranda aslan böyle arkasından da Hilmi abimin müzikleri var. Ona da böyle daha değişik, ona da böyle daha değişik kraterleri arıyorum ama bulamıyorum. Sizce öyle kalsın mı yoksa oraya da bir videonun sonuna da bir animasyon koyalım mı? Yani böyle videonun az önceki gördüğünüz gibi videonun başındaki gibi böyle orada sürekli değişsin mi yoksa öyle kalsın mı? Yorumlara yazın. Zaten bir tane arkadaşımız da yorum yazdı. Bence bu şarkı çok güzel. Pardon, bir önceki çok güzel dedi. Onunla yap dedi videonu dedi. Şimdi de onun sözünü dinledim. Onunla yapacağım arkadaşlar artık. Yani sizin de söylediklerinizi yapmaya çalışacağım. Tabi siz de elinizi boş tutmayın. Hemen şu sağ alt köşeden abone olmayanlar olsun ve like atmayanlar atsın. Ve abone olmayan, yorum yazmayan hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada benzin bitiyor. Yolumuzun üstünde şey dinleme tesisi var mı? Yok. Oha ama. Ta Malatya'da var. Ta Malatya'ya kadar da gelemeyeceğimize göre. Zaten Malatya'ya kadar gelebilirsek videonun hepsini zaten ben böyle yolun hepsini zaten bitirmiş oluyoruz. 24 ton alınca biraz zorlandı ama Allah'tan 36 ton çekmedik. 37 ton yüklemedik. Eğer onu yükleseydik dersin araba burada kesin bayılırdı.
Arkadaşlar Reels videoları gelmiyor. Neden gelmiyor? Babam işe gidemiyor. Yani iş olmadığı için işe gidemiyor. Gitmediği için de video çekemiyor. Çekemediği için de video yok yani. Yoksa güzel güzel şarkılar buldum. Yapacağım da şey yok. Yoksa kanalı yavaştan geliştirmeye, düzenlemeye çalışıyorum. Böyle yani güzel de kanalımız. Böyle daha da çok güzelleştirmeye çalışıyorum. Reels videosu da dediğim gibi elimde kalmadı. Stoklar da bitti. Babamın video çekmesini bekliyorum. O da bugün işe gitmişti. Abi ya, direksiyon nedense direksiyon dönmüyor var ya. Hayda, 20 bin gitti. Şu an 20 bin lira yük hasar kesintisi olarak saydılar. Ben buraya niye girdim ki? Bu arada 12.310 320 kilometremiz oldu. Actros'la. Yani 12.000 kilometreyi yaptık. İstediğiniz tırlar varsa yorumlara yazın. Onları da alırız. Ama ben şu anlık Actros'la memnunum. Yani ben değiştirmem ama siz derseniz ki değiştir, başka bir şu şu marka tırla yap derseniz onları da alırım. Onlarla da yaparım. Mesela Scania 540'a para yetiyor. Onu alabiliriz. Siz bir yorumlara yazın. İstediğiniz tır ya da şekil, yani süs varsa onları da değiştirebiliriz. Ya da aracın rengini değiştirebiliriz. Ama aracın rengini herkes sevdi.
Bir tane arkadaş yorum yazmış. Aracın rengi çok güzel diye bir yorum yazmış. Onun için değiştirmiyorum. Yoksa şu ana kadar kaç kere değiştirmiştim de. Aracın rengini biraz ben de sevdim. Sarı. Hem sarı hem yeşil gibi. Ben daha çok böyle yeşile benzetiyorum. Böyle hem yeşil hem sarı karışık gibi duruyor. Ama abi. Galiba Korkuteli'ne geldik. Korkuteli'nde var. Evet aynen Korkuteli'ne gelmişiz. Korkuteli'nde varsa arkadaşlar seven, sayan, abone olan, yorum yazan, like atan selam olsun.
Düz devam edin.
O bir de ışık var. Üstüne üstlük biz de ta 4. sıradayız. Biraz şöyle genişten alalım da öbür taraftan gelenler rahat dönsün. Bize çarpmasın. Şu farları da kapatalım ya. Pek gereği yok gibi. Diyeceğim kapanmıyor. Bugün her şeyin bana garezi var galiba. Neyse.
Yolda benzin alacağız. Tabi unutmazsam. Unutmazsam eğer fullleyelim. Bir 12-13 bin lira verelim. Hı. Yağmur da durdu. İleride modifiye merkezi var ama hiç durmayacağım. Aracımızın rengi güzel. Rengi, iç dekorasyonları çok güzel. O yüzden durmayıp yola devam edeceğim. O bura bayağı iniş. Aa, belki şu yavaş yavaş dağlar ortaya çıkıyor. Belki ileride tünel de vardır. Yardır, yapıştır. Rampa aşağı inerken gaza basması çok zevkli oluyor var ya. Yani öyle böyle değil. Onun için biraz usta olman lazım. Antalya'dayız. Antalya'da varsa arkadaşlar selam olsun. Antalya'dan izleyenimiz varsa, sevenimiz varsa. Bak ben sarıda geçtim ama ceza geldi. Ne oldu evet yanlış döndük abi. O sağ dedi, biz sola döndük.
Bak hemen nasıl kilometre hemen şey düşmüş. 400'e düşmüş. İnşallah güzel oluyordur arkadaşlar. Çünkü 19 dakikadan beri beni izliyorsunuz. İnşallah güzel çekebiliyorumdur.
İkinci çıkıştan rampaya gir.
Antalya'ya geldik. Antalya'da varsa arkadaşlar seven sen yorum yazan selam olsun. Bak ben unutkanım abi. Mesela göndermişsem bir daha gönderiyorum. Mesela az önce göndermişimdir. Ama ben göndermemişim dedim. Bir daha, bir daha gönderdim. Olsun, sıkıntı yok ya. Bir de selam çok. Antalyalıların canı sağ olsun, bir şey olmaz, göndeririz. Abi beni var ya, abi beni nereden izliyorsunuz bilmiyorum.
Düz devam et.
Nereden izliyorsunuz bilmediğim için de her yere selam gönderiyorum. Yani Urfa'dan mı izliyorsunuz? Antep'ten mi izliyorsunuz? Maraş'tan mı izliyorsunuz? Kastamonu'dan mı? Ankara'dan mı? Adana'dan mı? Adana Ceyhan'dan mı? Hangi ilde ilçeden izliyorsunuz bilmediğim için de böyle her yere selam gönderiyorum. Bu arada benzin bitiyor. Bir benzin almamız lazım. Oo, lastik patladı, dur be onlar. Hem de ön lastikmiş abi. Bak şu an burada bir animasyon olsa çok güzel olur var ya. Kardeşim bekler misin? Yani lastik şişiriyoruz ya. Bir saygılı ol. Bekle. Yani acelen yok. Devam. Sırtında bizim gibi 24 ton yük de yok. Bir şuraya bir fotoğraf alalım ya. Böyle gitsin.
Tamam. Birazdan birkaç yerde biraz şöyle bir iki tane daha alırım. Dediğim gibi böyle hangisini şey yapacağıma karar veremiyorum. Böyle 2-3 tane bol bol alıyorum. Artık hangisini seçersem. Şuradan bir benzin alalım abi ya. Benzin bitti. Şimdi ileride alırız desem ileride benzinimiz yok ya. İleride benzinci olmayacak, bir şey olacak. O yüzden şuradan bir dolduralım bir 5-10 milyarlık. Şu farları da kapatalım da. Umarım şu an güzel olur. Umarım şu an güzel oluyordur arkadaşlar video. Eğer güzel olmuyorsa yorumlara yazın. İşte Furkan şurasını düzelt, bu olmamış ve biraz daha güzel çekmeye çalış gibi yorumlarınızı bekliyorum. Hatta yani her türlü yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani iyi olur, kötü olur. Nerede ne yanlış yaptığımı bileyim. Ona göre biraz daha dikkatli olayım o konularda. 10.000 lira alırsak yeter. Dikkatli olayım o konularda. Bence şu an 22, 24 dakika oluyor. Bence ben iyi güzel çekiyorum bence bana göre. Ama abi bunu bana 20.000 lira da buradan. Bu arada arkadaşlar seriye geldik. Serik'te varsa arkadaşlar seven sayan, yorum yazan, abone olan selam olsun. Bu arada 40.000 lira oldu sabahtan beri harcadığımız.
Umarım güzel oluyordur. Yani güzel çekiyorumdur. Manavgat'a geliyoruz arkadaşlar. Manavgat'a vardığımızda oraya varırız. Çeker bitiririz. Araçta biraz ağır tonaj var ya. Hemen şu oluyor. Tıkanıyor. Böyle yumuşak bir yer görse hemen. Eğer video uzun olmasaydı ben şuraya kadar devam edecektim. Nereye ha? Malatya'nın oraya kadar devam edecektim. Ama abi oho daha çok. O yüzden Manavgat'ta çeker bitiririz. O Manavgat'ın o az önceki videonun başındaki çıktığımız yer gibi bir yere gireriz. Petroman büyük boşaltma yerine gireriz. Orada bitiririz. Manavgat'a giriş yaptık. Manavgat'ta varsa arkadaşlar selam selam olsun. Seven sayan varsa selam olsun. Ben şimdi bunu arkadaşlar Manavgat'ta bitiriyorum ama ben şimdi sizlere veda ettikten sonra bunu ben biraz daha böyle oynuyorum. Yani böyle bildiğiniz oyunun bağımlısıyım. Önümüzdeki videolarda nerelerde başlarız Allah bilir. Yani tekrar Manavgat'ta buluşuruz diye bir şey söylemeyeyim.
Çünkü bu sefer bakın şimdi diyeceğim ki Manavgat'ta buluşuruz arkadaşlar, tekrar Manavgat'tan devam ederiz diyeceğim. Bu sefer de ben video sonrası çıkıp oynayacağım. Ondan sonra işte siz diyeceksiniz, Furkan hani sen tekrar Manavgat'tan başlıyordun, neden gittin başka bir yere başladın diyeceksiniz. O yüzden söz vermeyeyim. Bir sonraki videomuzu nerede başlarız bilmiyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.